Bir kombine taşıma bileti olarak hizmet vermesi planlanan İstanbul Kart, içindeki özel anten sayesinde dolum otomatına dokunmaya gerek kalmaksızın yalnızca kart okuyucuya doğru tutularak tıpkı klasik metal akbil gibi tekrar tekrar yüklenebilmektedir. Aynı şekilde toplu ulaşım araçlarındaki kullanımı sırasında da turnike ve validatörlerle direkt temas ettirilmesine gerek yoktur. Duyarlı bölüme doğru yaklaştırılması kontör tahsilatı için yeterlidir. Hem bozuk para hem de banknotla çalışan yeni jenerasyon otomatların ön sağ cephesinde bulunan bir kontör yükleyici, çok uzun süreli kullanımlar için tasarlanan bu elektronik bileti yalnızca 0.03 saniye içinde doldurmaktadır. Yolcu, otomatın haznesine dilediği miktarda metal ya da kağıt para göndererek yine dilediği miktarda kontör satın alabilir. Fiziki yapısı itibariyle beşi bir yerdenin aksine oldukça sert olan İstanbul Kart, işlevi ve kategorisine göre hem fotoğraf hem de renk olarak farklılaşan bir ön yüz tasarımına sahiptir. Arka yüz ise kartın kullanıcı kategorisini gösteren ve sahibini tanıtan ayrıntılı bilgilerle bezenmiştir. Söz gelimi fotoğraf olarak Kız Kulesi'ni kullanan bu tasarım, İstanbul'un toplu ulaşımında çeyrek yüzyılı aşkın bir süredir kullanılan geleneksel mavi kartın yerini alacaktır. Hem denetçiye hem de kullanıcıya kolaylık sağlaması için kartın ön yüzünde mavi renk egemen kılınmıştır. Arka yüzde ise okunaklı bir biçimde mavi kart ibaresi kullanıcının kartın dokusuna gömülmüş bir fotoğrafı ve yanı sıra da ad, soyad, doğum tarihi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numarası, okul kurum adı, kart tipi ve kart numarası gibi tamamlayıcı bilgiler bulunmaktadır. Öte yandan İstanbul Kart'ın değişik yolcu kategorileri için ön yüzü yine mavi fon üzerine Kız Kulesi fotoğrafıyla kaplı, arka yüzü ise hem renk hem de yazı tasarımıyla farklılaşan daha başka versiyonları da satışa sunulacaktır. Söz gelimi arka yüzünde indirimli taşıma kartı yazan bu versiyonun hizmete girmesiyle birlikte öğrencilerin geleneksel pasosunun yerini alması planlanmıştır.
Bir diğer versiyonda 65 yaş üzeri yolculara herhangi bir bedel ödemeksizin yolculuk yapma imkanı sağlayan ücretsiz taşıma kartıdır. Uygun koşullara sahip İstanbulluların kolaylıkla edinebilecekleri bu kartın da arka yüzünde tıpkı diğerleri gibi açık ve okunaklı bir biçimde kullanıcı kategorisi, sahibinin dijital baskıyla zemine gömülmüş fotoğrafı ve diğer tamamlayıcı bilgiler yer almaktadır. Yeni sistemde bu üç kategorideki kartın dışında gerek ön gerekse arka yüz tasarımı olarak bunların tümünden farklılaşan bir başka kart türü daha mevcuttur. Fotoğraf olarak İstanbul'un minarelerle bezeli zarif bir silüetini kullanan bu dördüncü kartsa herhangi bir indirim söz konusu olmaksızın tam bedel üzerinden kontör satın alarak yolculuk eden kişiler tarafından kullanılacaktır.